Mustafa Kemal Lozan görüşmelerine giden Türk heyetinden kapitülasyonlar konusunda hiçbir şekilde taviz verilmemesini istemiştir. Mustafa Kemal'in bu talepte bulunma nedeninin gerekçelerinden hangileri olduğu söylenebilir demiş. Ekonomik bağımsızlığın tehdit altında olması tabii ki nedenlerinden biri. Yabancı devletlerin müdahalesine açık olması yine nedenlerden biri. Osmanlı Devleti'nin yıkılmasında etkili olması e, temel ekonomik sebeplerden bir tanesi buydu. Mali yapıyı zayıflatan bir sistem olması da tabii ki bu taviz verilmemenin e, temel nedenlerinden biri arkadaşlar. O yüzden e, tüm öncülleri kapsayan D şıkkımız burada cevap olacak. Buna göre aşağıdakilerden hangisi İngiliz Başbakanı'nın kolay tavizler alamamasının nedeni olarak gösterilemez demiş. Devletimiz artık itilaf devletlerinin istediklerini, isteklerini kabul etmek zorunda diyor Sultan Vahdettin. İstanbul'un işgalinden hemen sonra söylemiş bunu. Türkler masada çok direniyor. Osmanlı dönemindeki gibi kolay tavizler alamıyoruz diyor. Bunu da Lozan görüşmeleri sırasında söylemiş. Milli iradenin bağımsızlık konusunda kararlı olmasını tabii ki gösterebiliriz. Kurtuluş Savaşı'nın kazanılması zaten burada en büyük sebep. Osmanlı hükümetinin itilaf devletleriyle işbirliği yapması diyor. E, Misak-ı Milli hedeflerinin kararlılıkla savunulması. Osmanlı hükümetinin e, işbirliği yapışı kolay tavizler almasına sebep olur arkadaşlar. Ancak burada alamamasından bahsediyor. Biz e, Kurtuluş Savaşı'nı yendikten sonra buna sebep olduğumuz için cevap C şıkkı olacak. Mustafa Kemal Atatürk Nutuk'ta Lozan Antlaşması'nı e, Türk milletine karşı yüzyıllardan beri hazırlanmış ve Sevr Antlaşması ile tamamlandığı sanılan büyük bir suikastın sonuçsuz kaldığını bildirir bir belge olarak tanımlamıştır. Bu ifadeye dayanarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Lozan Antlaşması Türk milletinin emperyalist planlara karşı kazandığı bir zafer olarak tabii ki görülmüştür. Sevr Antlaşması Türk milleti için ağır ve kabul edilemez hükümler içermekteydi. Bildiğiniz arkadaşlar ölüm fermanıydı, doğru. Ee, Lozan Antlaşması Türk milletinin uzun süredir maruz kaldığı baskı ve tehditlerin sona ermesini sağladı. Yine doğru. Sevr Antlaşması Lozan Antlaşması'nın temelini oluşturmuş. Lozan'da bazı maddeleri değiştirilerek tabii ki yanlış arkadaşlar. Sevr ve Lozan Antlaşmaları bambaşka antlaşmalardı. O yüzden cevabımız D şıkkı olacak. Aşağıda İsmet Paşa ile İngiltere Başbakanı Lord Curzon arasında Lozan görüşmelerinin kesintiye uğraması neticesinde gerçekleşen diyaloglar verilmiştir diyor. Memleketime döndüğümde dünyaya ilan edeceğim ki Lord Curzon barış istemiyordu. Görüşmeleri çıkmazı sürüklemek için elinden geleni yaptı. Konferans kesildi, savaş yeniden başlayacak diyeceğim. Barışı engellemek için her fırsatta ısrarcı oldun. Ben barış istemiyordum da bu yüzden mi anlaşma olmadı? Bunu nasıl söylersin? Evet, öyle söylüyorum ve söylemeye devam edeceğim. Hatta toplantıda tüm meseleleri tek tek ele aldık. Kapitülasyonlar sizin için hayati bir mesele mi diye sordum. Saatler süren bu görüşme tam anlamıyla bir mücadeleydi. Biz sonuna kadar direndik fakat karşı taraf önceden kararını vermişti. Antlaşma taslağını zorla kabul ettirmek istiyorlardı. Sonuç alınamayınca salonu terk ettik diyeceğim.
İsmet İnönü'nün Lozan görüşmeleriyle ilgili ifadeleri dikkate alındığında aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz diyor. Görüşmelerde karşı taraf kendi çıkarlarını korumak amacıyla esnek davranmamıştır. Evet arkadaşlar, çok yani ketum davrandığını söyleyebiliriz. Türkiye heyeti ağır baskılar karşısında dahi bağımsızlıktan taviz vermemiş. Evet, masadan kalkma salonu terk ettiğini söylüyor İsmet İnönü'nün. Lord Curzon savaşın yeniden başlaması engellemek amacıyla uzlaşmacı bir tutum sergilemiştir. Kapitülasyonlar görüşmelerin en kritik ve en çok tartışılan konularından biri olmuştur demiş. Bu arkadaşlar tabii ki hayati bir mesele mi demişiz. Ee, bu da doğru. Lord Curzon yeniden başlamasını engelleme der gibi bir derdi yok. Zaten uzlaşmacı bir tutumda sergilememiş ki İsmet İnönü masadan kalkma e, kararı almış. O yüzden cevabımız C şıkkı olacak. Lozan'a giden İnönü Başkanlığındaki heyete T B M M Başkanı Mustafa Kemal ve bakanlar tarafından on dört maddelik bir talimatname verilmiştir. Bu belgede özellikle kapitülasyonların kaldırılmaması ve Doğu Anadolu'da bir Ermeni devleti kurulması yönünde ısrarcı olunması durumunda kesinlikle taviz verilmemesi, hatta gerektiğinde görüşmelerin sonlandırılarak geri dönülmesi istenmiştir diyor. Bu bilgilerden hareketle Mustafa Kemal'in ilkelerin hangilerinden taviz vermeyeceğini söyleyebilir. Tam bağımsızlığı söyleyebiliriz tabii ki arkadaşlar. Ekonomik alanda da bağımsızlık istiyoruz. Mütekabiliyet karşılıklı eşitlikti. Başka ülkedeki Türklere nasıl eşit, ne kadar hak veriliyorsa bizim ülkemizdeki vatandaşlara da, yani gayrimüslim vatandaşlara da o kadar eşit hak verilecekti. Bundan bahsedilmemiş. Ulusal egemenlik zaten yönetim yetkisinin ulusa ait oluşuydu. Bununla da alakalı bir şey yok. Ancak ulusal sınırlar Ermenilere Doğu Anadolu'da bir Ermeni devleti kurulması noktasında ulusal sınırları alabiliriz. O yüzden cevabımız bir ve dördü kapsayan C şıkkı olacak. Yerden hareketle İsmet İnönü'nün bu tutumuyla ilgili e, bu tutumuyla hangi esası vurguladığı söylenebilir diyor. İtilaf devletlerinin Lozan görüşmelerinin ikinci aşamasına geç gelmesi nedeniyle toplantı yirmi Kasım'da bir hafta gecikmeyle başladı. Ayrıca toplantı salonunda heyet başkanları için büyük koltuklar hazırlanmışken yenik devlet olarak gördükleri Türkiye heyetinin başkanına küçük bir koltuk ayrılmıştır. Bunun üzerine İsmet İnönü bağımsızlık savaşı kazanmış eşit ve egemen bir devletin temsilcisi olduğunu hatırlatmış ve koltuk getirilince gelirim demiştir. Burada arkadaşlar tabii ki mütekabiliyeti, yani karşılıklı eşitlik ilkesini savunduğunu söyleyebiliriz. Bizler de onlar gibi güçlü bir devlet olduğumuzu vurgulamışız burada. Cevap B şıkkı olacak. Lozan Barış Antlaşması'nın kırk ikinci maddesine göre Türkiye hükümeti azınlıkların ibadet yerleri ve mezarlıklarını koruyacak, vakıf ve yardım kurumlarına destek verecek, yeni kurumların açılmasına izin verecektir demiş. Bu madde göz önüne alındığında Türk hükümetinin hangi alanlarda azınlık haklarını koruyacağı söylenebilir. E arkadaşlar ibadet dediğimizde zaten aklımıza ilk gelen şey dini olacaktır. Vakıf ve yardım kurumları da tabii ki sosyal alandaki e, kurumlar oldukları için cevap buradan A şıkkı olarak çıkıyor.
İsmet İnönü Lozan Konferansı'nda Türkiye'nin haklı davasını kararlılıkla savunmuş, askeri ve diplomatik başarıların verdiği güçle bağımsızlıktan taviz verilmeyeceğini açıkça ortaya koymuştur. Mudanya Ateşkes Antlaşması ile elde edilen kazanımlar Lozan'daki müzakerelerin temelini oluşturmuş. İnönü bu süreçte zaferlerin e, masa başında kaybedilmesine izin vermemiştir diyor. Lozan Konferansı'nda İsmet İnönü'nün bağımsızlıktan ödün vermeyen kararlı tutumu aşağıdakilerden hangisine örnek gösterilebilir? Devlet egemenliğini esas alan bir dış politika anlayışı demiş. Azınlık haklarını genişletme çabası, savaşlardan uzak durma ilkesi, e, ekonomik çıkarların askeri hedeflerin önüne geçmesi. Tabii ki arkadaş burada, arkadaşlar burada devlet egemenliğini esas alan bir dış politika anlayışından dolayı e, kararlı durduğunu söyleyebiliriz. O yüzden cevabımız A şıkkı olacak.